Öncelikle Unturned videoları daha az gelecek.
Bak. Merdiven arada kaldı.
O değil kanka, manyak mısın ya? Aa.
Hiçbir yerde temas etmiyor.
What the fuck?
İşte sen oyunda olunca. He kırılıyor.
He. O <laughs> What the fuck Mahmut, sen oyunu terk et ya. Ne zaman gelsen oyunu oyunu bozuyor. Mahmut koş koş koş, adam tek kaldı hadi.
Koş. Kanka adam nerede?
Diğeri düştü, diğeri düştü, diğeri düştü. İndirdim. Adam tek kaldı. Şu ağacın orada. Benim be, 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 benim gittiğim tarafta. Lan, aa, iyileştirmiş lan. Öldüm.
Birisine vurdum. Aha.
Ay amına kodumun adamı. Hep kırk dört vuruyormuş şu piçi.
Lan önüme çıkma, vuruyordum.
Pardon.
Sıkıntı. Değil. Bir dakika.
Adamsın. Eyvallah. Oğlum bize nasıl Allah kaç sene sürdü round?
Göremiyorum.
Şurada bak çukur gibi bir yer var ya. Ya ben abi ne yapıyorsun?
Sen hayırdır?